Kırlangıç otu için arkadaşlar Konya'ya gitmenize gerek yok. Ankara, Sincan, Törekent'te kırlangıç otlarımız saksıda sizi bekliyor arkadaşlar. Almak isteyenler mesaj atabilir kanalımıza. Sadece kırlangıç otu değil, çok sayıda şifalı bitki ve kantaron. Şöyle gösterelim sirkelerimiz, ballı kudretlerimiz, sığır kuyruğu yağımız, dut özümüz, kantaronumuz. Şimdi kantaronları gösterelim. Çok sayıda şifalı bitkimiz arkadaşlar burada sizi bekliyor. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar şifalı bitkilerimiz ve diğer kendi yaptığımız şifalı yağlar Sincan Törekent'te sizi bekliyor arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Tamamen doğal, katkısız yapılmakta arkadaşlar. Hepsi ilaçsız, yaylalardan toplanmış ürünlerle yapılıyor. Şöyle kantaronları gösterelim. Sağlıcakla kalın.